Şişlide oturuyorum. Az çok Şişlide tanıdığı olan varsa iki artı bir ev. Ee, nereden baksam bir otuz beş kırk yıllık bir apartman. Çünkü ya belli yani, duvara üflüyorsun. Ee, duvarın kaplaması önce o nefesine tepki olarak bir şişiyor, sonra yere düşüyor. <laughs> Kaç kere kafama uyurken şey düştü duvardan. Boya parça düştü kaplama. Çat diye düşüyor. Bir de o böyle düştüğü yerde böyle toz oluyor ya altındaki şey. Sıva. İki saat siliyorsun onu. Abi kuru temizlesen cildini tahriş ediyor. Islatırsan tekrar alçıya dönüşüyor. bin beş yüz rahat diyen var. bin üç yüz diyen var. bin dört yüz diyen var. bin üç yüz elli diyen var. Kadoki hayret. Ende beyninle kirama bu kadar yakın yaklaşman şaşırtıyor beni Kadoki.